Yaklaşıyoruz. Yol boş. Araçta beş altı jandarma var. Eskort koruma falan yok.
Tamam, anlaşıldı. Hadi.
Geliyorlar Şahin, hazır ol.
Oğlum ne oluyor?
Lastik patladı komutanım.
Dur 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 dur.
Buraya kadar.
Öndeki lastik patlamış komutanım.
Tuzak olabilir bu. Tim, çevre güvenliğini alın. Sen de şu lastiği değiştir hemen. Ben de yardım çağırayım. yirmi dokuz seksen altıdan yirmi beş seksen altıya. Acil, yolda kaldık. Lastiğimiz patladı.
Komutan! Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok yok. Lastik patlamış. Siz daha fazla yaklaşmayın.
Atın lan silahlarınızı!
Kımıldamayın lan! Atın silahları! Aklınızı başınıza alın lan! Kasım komutanı alıp gideceğiz.
Atın silahları. Atın. Bırakın silahları.
Aman aman.
Kasım komutan, araçtan çık.
Açın lan şu kelepçeleri.
Anahtarlar. Anahtarları ver lan. Aç kelepçeleri. Aç dedim.
Sakın indirmeye başlama. Önce askerler geberecek.
Geçin lan şöyle. Geç. Hadi. Geç. Hadi. Geç asker. Geç. Geç lan. Çökün. Çökün lan.
Ee, ne yapacağız şimdi bunları?
Ne mi yapacaksınız? Ulan akıllı olun be. Yüzlerinizi gördüler. Sizi tanıyorlar artık. Hepsi geberecek.
Tamam komutan.
Ver, bana bırakın.
Ne yapıyorsun lan sen? İt!
Atın lan silahları! At! Çök lan! Çök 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 çök! At silahını!
Hesaba katmadınız mı lan şerefsizler?
Çök dedim silahını! Çök! At! Çök! Kime diyorum lan?
Rahat olun Asubay, iyi misiniz? Var mı bir sıkıntı?
İyiyim komutanım, iyiyim. Allah sizden razı olsun.
Tamam geçti, rahat olun hadi. Hemen aracınızın yanına, aracınızın başına haydi.
Tamam.
Ulan nereden çıktı lan bunlar? Durma Şahin. İndir şunları.
Atlat hadi.
Sakın kıpırdamayın lan.
Emir, iyi misin?
Torpilli!
Gel buraya. Gel buraya gel. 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 Emir. Çök.
Nişancı var. Kuzeyde yedi yüz metreden ateş etti.
Celil, görebildin mi şerefsizi ha?
Kuzeyde nişancı var. Yanında da Güven hergelesi.
Ulan Güven.
O alçak gene mi çıktı ortaya şerefsiz? Hadi kuzeyde ateş!
Görelim Mevlam neyler. Neylerse güzel eyler. Ölüm gelirse baş göz üstüne.
La bana bak yeni oğlan. La oğlum bu silahı sana sopa gibi tut diye mi verdik? La hadi canımız o namlunun ucunda, vuruyorsan vur şunu.
O da benim namlumun ucunda Allah'ın izniyle.
Hadi gari arkadaş. Ne bekleyiveriyorsun o zaman?
Ya Hak.
Nişancı var yanlarında. Hadi çıkalım buradan.
Kaçtılar komutanım.
Ateşi kesin. Hadi toparlanın.
Yürü.
Oğlum, kaçırmak değil. İndirmek marifet lan.
Nişancıyı vurdum.
Nişancı nasıl biriydi aslanım ha?
Şahin dedikleri nişancı bu olmalı.
İçimde hep bir şüphe kaldı Celil. Bu bizim Şahin olabilir mi diye.
Aga yok. Gözünü seveyim yok öyle şey olmaz ya. Olur mu öyle şey yani? Ya gelsin ya olan çıksın bize mermi. Yok aga öyle şey olmaz yani.
Tamam. Hadi acele edelim, toparlanın. Hadi.
Tipe bak şunu. Ha! Kalk lan!
Geç geç geç.
Kalk lan! İhtiyar kalk!
Kalk.
Çabuk.
Yürü gari.
Yürü.
Yürü.
Yürüyün lan.